Yurdum insanı gün geçmiyor ki mizahta sınır tanımamaya devam ediyor.
Ay, ay kardeş.
Güzel yurdumun havasından mıdır, suyundan mıdır bilemiyoruz ama Türk olduğumuzu büyük bir gururla her yerde belli ediyoruz. Her konuda olduğu gibi koronavirüsünde de aynı şekilde üstün vurdum duymazlığımız iş başında. Bu kadar ciddi bir konuda bile bazılarımızın aklı hala yapamadıklarında.
İçinde sıkıldım anayım. Ben evin içinde sıkıldım. Gideceğim köyüme de ekmekler edeceğim. Ben sıkıldım burada, sıkıldım.
Geçtiğimiz günlerde alınan bir kararda altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımıza dışarı çıkma yasağı getirildi. Bu yasağa kadar parklarda ve banklarda ne kadar çok yaşlı varmış farkında değilmişiz. Yaşlılarımız adeta kültür mantarı gibi parklarda çoğalıp aslanların bölgelerini koruması gibi parkları korusalar da genç nesil daha baskın çıktı. Yapılan bu çalışmalar sayesinde büyük bir kısmını yasağa boyun eğdirmiş olsak da hala oralarda bir yerde firar eden dedeler var, eminiz. Siz değerli gençlerden tek dileğimiz yaşlarımızın dışarı çıkmalarına engel olmanız.
Pazara niye gittin dün?
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözün.
Gel. Bırakın bırakın. Bırakın. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Ya söz.
Aşağı inmek yasak.
Ha, tamam. Çayımı verin şimdi. Çay için de. Onu şu çay ver oğlum ya.
Dedeler bir yana bir de nenelerimiz var ki onlara virüs mürüs işlemiyor maalesef. O dedikodu şartlar ne olursa olsun yapılacak.
Virüsten dolayı dışarı çıkamıyor aha.
Kız Emre anahtarla kapıyı kilitlemiş bu an üç gündür ben içerideyim.
Aynen sesin geliyordu, dışarıda görünmüyordu.
Görünmüyor, göndermiyor bu oğlan bir de virüs çıkarttı başıma.
Hemen nerede tatlı oluyor böyle çay şöyle.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Kekimiz böreğimiz dolayı diyorum, yarın gidelim gayrı.
Tamam.
Siz şimdi dışarı...
Ama onu nasıl yiyeceksiniz yani?
Şimdi millet dışarıya çıkmasın diye siz burada karşılıklı mı?
He, görüşmüyor epeyden belli.
E niye dışarıda görüşmüyorsunuz?
Sen gösteriyor musun? Şey geldi de, virüs geldi deyin.
Herkese gelmedi, bize geldi. Bizim
Gördüğünüz gibi dedelerimiz de nenelerimiz de vakit geçirmenin bir yolunu buluyorlar. Olan yine gariban genç nesili oluyor. Elimizde cep telefonları, sabahtan akşama kadar bilgisayar, televizyon karşısında beynimiz sulanana kadar direnmekten başka çaremiz yok. Ne yapalım, şartlar bizi teknolojiye bağımlı kılıyor. Yoksa biz de bilirdik kitap okumayı, ders çalışmayı. Durum böyleyken bile evde rahat mıyız peki? Tabii ki hayır. Evlerde kalmaya mecbur olduğumuz şu günlerde dışarıda tek kural dışarı çıkma yasağı varken evde ayrı bir yönetim sistemi çok daha zor kurallarla karşımızda. Bu yönetim sisteminin merkezinde tabii ki annelerimiz var. Virüsten önce zaten günlük temizlik yapan annelerimiz virüsten sonra evde sürekli zaman geçiren kişi sayısı artınca ve komşularla buluşup enerji atılamayınca günün büyük bir kısmı temizlik yapılarak geçiyor. Sonuç olarak kaçsak da kendimizi internete hapsetsek de hep bir aradayız. Bu durumu fırsata çevirip aile bireylerimizle vakit geçirmenin tadını çıkaralım. Tek dileğimiz şu günleri sağ salim atlatabilmek. Bir sonraki Sen de Bil videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.